Değerli izleyiciler ve takipçiler, Almanya'da ev kiralamadan önce bu haberi dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü son yıllarda Almanya'da ev kiralamak artan göç nedeniyle şehirlere olan talebin yükselmesi yüzünden oldukça zorlaştı. Bu nedenle şehir merkezlerinde uygun bir ev bulmak oldukça vatandaşları yoran bir iş haline geldi. Almanya'da bir kiralık ev ararken dikkat etmeniz ve bilgi sahibi olmanız gereken birkaç önemli konu bulunuyor. Uzmanlar öncelikle soğuk kira, Kaltmiete ve sıcak kira, Warmmiete gibi terimlerin öğrenilmesini öneriyor. Soğuk kira ve sıcak kira Almanya'daki kira anlaşmalarında yaygın olarak kullanılıyor. Bu terimler kiracılar ve ev sahipleri arasındaki kira anlaşmalarını netleştirmek için kullanılıyor. Kiracılar hangi tür kira anlaşması yaptıklarını ve hangi maliyetleri üstlendiklerini öncelikle iyice bir anlamalı. Sıcak kira genellikle daha kolay bir mali planlama yapma imkanı sunuyor. Çünkü ek masraflar aylık kira ödemesine dahil ediliyor. Ancak soğuk kira başlangıçta daha düşük bir kira ödemesine yol açabiliyor ancak ek masraflar aylık olarak bu paraya ekleniyor. Soğuk kira sadece kira bedelini ifade ediyor. Bu kiracının sadece kira ücretini ödediği ve kiracının kendi adına diğer masrafları, örneğin su, elektrik, ısıtma, internet gibi kendisinin üstlendiği bir kira anlaşmasını ifade ediyor. Bu durumda kiracı kiranın yanı sıra tüm diğer giderleri de ödemekle sorumlu oluyor. Sıcak kira ise kira bedeliyle ilgili diğer masrafların, örneğin az önce söylediğimiz gibi su, elektrik, ısıtma, internet kiracı tarafından ödendiği bir kira türünü ifade ediyor. Yani sıcak kira tüm bu ek masrafları içeren toplam kira maliyetini temsil ediyor. Kiracı bu durumda da kira ödemesi dışında diğer giderlerle ilgili de sürekli ayrı ayrı ödeme yapmak zorunda kalmaz. Bu hususlara dikkat etmeniz gerekiyor. Konuyla ilgili yorumlarınızı, merak ettiklerinizi videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.